Evet, tekrar hoş geldin. Şimdi seninle birlikte üslü sayılardan soru çözümü yapacağız ve bu konuyu da böylece geçmiş olacağız. Bakalım aşağıdakilerden hangisi 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2 ifadesine eşittir diyor. Ne yapıyordum ben? Sayıyordum. 1, 2, 3, 4, 5. Ne görüyormuşum burada yani? 5 tane 2. Şimdi bizim asıl kahramanımız hangi sayı burada? Ana sayımız hangi sayı? 2 değil mi? Çünkü sadece 2'yi görüyorsun sen burada. Başka bir sayı görmüyorsun. O halde ana kahramanımız 2 ise bak zaten B şıkkını eledik. A şıkkı da 5 kere 2 zaten. Ben bunu üslü olarak göstermeliyim. Cevabım nedir? C şıkkı da çünkü 5 tane 2 diyor bize. Geldim ikinci soruya. Buradakilerden diyor kaçıncı sıradaki üslü ifadenin okunuşu yanlıştır. Bakıyorum 2 üssü 7 diyor birincisi. Evet doğru. İkinci de 3'ün 5. kuvveti. Evet bu da doğru. Üçüncü 4'ün küpü diyor. Neydi? Küp şöyle yazılırdı. 4 üzeri 3 diye. Kare ne demekti? 4 üzeri 2 demekti. Yani 4'ün karesi olması lazım. O yüzden üçüncüsü yanlış diyorum. Alttakine bakıyorum. 9'un karesi. Evet alttaki doğru diyeceğim. Yani üçüncüsü yanlışmış. Geldim üçüncü soruya. 10 üzeri 2 için hangisi doğrudur diyor. Bakalım 10 üzeri 2 dediği neydi arkadaşlar? 10 çarpı 10'du. Yani 100'dü. Tabanı 2, kuvveti 10'dur diyor. Hayır, bunun tabanı 2 değil. Bunun tabanı nedir? Bakın bunun tabanı 10'dur. O yüzden A şıkkımız yanlış. 100 üzeri 0 şeklinde de yazılabilir diyor. Her sayının 0. kuvveti 1'di. Yani 100 üzeri 0 1'e eşit. O yüzden yanlış ama bunu mesela 100 üzeri 1 diye yazabilirdik. O yüzden B şıkkı da gitti. Taban ile üs yer değiştirirse sonuç değişmez. Değişmez diyor. Ve bakalım o zaman ne olacak? 2 üzeri 10 olacak. 2 üzeri 10 ne demek? 2 kere 2 4, 4 kere 2 8, 8 kere 2 16, 16 kere 2 32, 32 kere 2 64, 64 kere 2 128. Bak zaten 2 üzeri 7'de bile 100'ü geçtik biz değil mi? Yani sonuç değişti. O yüzden C şıkkı da elendi. 10'un karesi şeklinde okunabilir. Tabii ki doğru cevabımız D şıkkı olacak burada. Geldim dördüncü soruya. 7 üzeri 3'ün değerini soruyor bize. Bu nasıl okunur aynı zamanda? 7'nin küpü diye okunur. Yani 7 çarpı 7 çarpı 7. 7 kere 7 zaten 49. O zaman A şıkkı ile B şıkkı zaten elendi. 49'da da ne yapmamız gerekiyor? 7'yi çarpmamız gerekiyor. Şöyle yazalım. Bakın zaten 7 kere 4 kaç? 28. Yani burada 24 diyor ya. Bu da elendi. Hızlıca cevabın 343 olduğunu bulmuş olduk. Testte böyle hızlılıklar, pratiklikler yapabilirsiniz. Hiçbir problem yok. Geldim 5. soruya.
3'ün küpüyle diyor. O zaman biz hemen 3'ün küpünü bulalım. 3'ün küpü kaçtır? 3 kere 3 9, 9 kere 3 27. 5'in karesinin toplamı diyor. 5'in karesi de 5 üzeri 2'den 5 kere 5'ten 25. Neyi soruyor bize? Bu ikisinin toplamını soruyor. Bunları topladığınız zaman da cevabımız 52 etmiş oluyor. Anlaştık mı? Geldim 6. soruya. Aşağıda verilen üslü ifadelerden diyor hangisinin değeri diğerlerinden daha büyüktür? Bakalım 2 üzeri 3. 2 kere 2 4, 4 kere 2 8. 3 üzeri 5. 3 kere 3 9. 9 kere 3 27. 27 kere 3 81. 81 kere 3 243. 5 üzeri 2. 5 kere 5 25. 6 üzeri 3. 6 kere 6 36. 36 kere 6 216. Daha büyük olanı sorduğu için cevabınız B şıkkı olmuş olacak. Tamam mı? Allah işaretlenmiyor bir türlü. B şıkkını işaretledik. Geçtik 7. soruya. Diyor ki buradaki dart tahtasına üzerinde üslü ifadelerin yazılı olduğu oklar atılmış. Bu okların üzerinde yazan üslü ifadelerin değeri dart tahtasında yazılı olan oklar tahtaya isabet etmiş. Yani bunları mesela buraya bir yere atıyorsunuz, tamam mı? Değeri yazılı olmayan ok da isabet etmemiş diyor. Yani mesela sağ taraf, hani burada 100 var ya, burada 100 bulacaksınız. 100'ü ne yapacağız? 100'e isabet ettirmeye çalışacağız. Hangisi isabet etmemiş diyor. Yani hangisinin eşiti yoktur diyor. Bakıyorum şimdi 1'in küpü 1. 10'un karesi 10 kere 10'dan 100. 5'in karesi 5 kere 5'ten 25. 3 üzeri 1 de 3. Bakıyorum şimdi 100 var, 25 var, 3 var ama 1 yok. O halde cevabımız 1 üzeri 3'tür diyoruz. Tamam mı? Çünkü bu ne demek? 1 çarpı 1 çarpı 1 demek. Zaten 1'in bütün kuvvetleri de kaçtı? 1'e eşitti. İndim 8. soruya. Bence gayet iyi gidiyoruz. Şu an 5 dakika falan oldu yaklaşık ve 8. soruya geldik. 3'ün küpünün değerini bulmak için diyor. O zaman biz 3'ün küpünün değerini bulalım. 3'ün küpü 3 çarpı 3 çarpı 3. 3 kere 3 9, 9 kere 3 27. 20 sayısına kaç eklemeliyiz diyor. 20 sayısına kaç eklerseniz 27 olur arkadaşlar? Tabii ki 7 eklerseniz 27 olur diyeceğiz. Tamam mı? Geldim 9. soruya. 256 sayısı aşağıdakilerden hangisine eşit değildir diyor. O zaman tek tek 256'yı bulmaya çalışacağız. Bakalım. 2 üzeri 8. Şimdi <laughs> elimi vurdum. 2 kere 2 4, 4 kere 2 8, 8 kere 2 16, 16 kere 2 32. Ama bakın ben zaten size demiştim ki 2 üzeri 5'in 32 olduğunu aklınızda tutun. Daha sonra onun üzerine sayın. Neyse tuttuğunuzu varsayıyorum. Bir kez daha göstermiş oldum.
32 kere 2 64, 64 kere 2 128, 128 kere 2 de 256. O halde bu eşit ama bana eşit olmayanı soruyor. Buna bakalım. Şimdi arkadaşlar bakın. Bu 4 çarpı 4 çarpı 4 çarpı 4 değil mi? Ama şöyle bir pratiklik yapabilirsiniz. Her bir 4, 2 çarpı 2. Bu da 2 çarpı 2. Bu da 2 çarpı 2. Bu da 2 çarpı 2. Değil mi? O zaman sayar mısınız ikileri bak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Zaten ben az önce A şıkkında 2 üzeri 8'in 256'ya eşit olduğunu buldum. Demek ki B şıkkı da 256'ya eşit. Çünkü orada da 8 tane 2 çıktı. Tamam mı? <coughs> Geldim C şıkkına. C şıkkı mesela bunu böyle hızlıca yapmak daha kolay. 8 kere 8 64. 64 ile 8'i çarpacaksınız. Zaten bakın 60 ile 8'i çarpsanız bile 480 oluyor değil mi? Yani bu 256'yı geçiyor. O halde cevabınız C şıkkı. 16'nın karesi 16 kere 16. Zaten bakın şimdi 4 üzeri 4'te. Şu 2 tane 4, 2 tane 4 çarptığınızda 16 ediyor. 16 çarpı 16. Yani bu ikisi de birbirinin aynısı. Yani bu da gitti. O halde cevabınız C şıkkı olacak. Tamam mı? Mesela 8. sınıfta biz bu üslü gösterimlerin değerlerini bulmadan böyle pratik bir yolla bunların aslında hepsine eşit olduğunu öğreneceğiz. Yani şöyle düşünmeyin. 6. sınıfı atlatırsam rahatım, 7. sınıfta başka şeyler göreceğim. Yok, matematik öyle bir ders değil. Bütün sınıflar birbirinin üzerine gelecek şekilde oluşturuluyor bizde. Şimdi 10. sorudayız. 2'nin kaçıncı kuvveti 8 eder diyor. Şimdi 2'yi kaç tane yan yana yazıp çarparsam 8 eder. O zaman deneyeyim. 2, 2 kere 2 4, 4 kere 2 8. Bakın kaç tane var? 3. Biraz renk değiştirelim. O halde üçgenimiz 3 olmuş oldu. Geliyorum kareye. Diyor ki kimin dördüncü kuvveti 81 eder? Şimdi kimin 4 tane çarparsanız 81 eder. Mesela 2'yi 4 tane çarpsam 2 kere 2 4, 4 kere 2 8, 8 kere 2 16. Olmadı. 3 olsa 3 kere 3 9, 9 kere 3 27, 27 kere 3 81. O halde kutucuğumuz yani karemizde kaç çıktı? 3 çıktı. Her sayının sıfırıncı kuvveti kaçtı? Evet, 1'di. Bunları topla diyor. 3, 6, 7 olmuş oldu. Şöyle gösterelim size. Tamam mı arkadaşlar? Geçiyorum. 11. sorudayım. Diyor ki aşağıda alanları santimetre kare cinsinden birbirine eşit iki farklı dikdörtgen ve bu dikdörtgenlerin santimetre cinsinden kenar uzunlukları verilmiş. Bakın ne diyor ben burada bana? Alanları eşit diyor değil mi? Alanları eşit diyorsa önce verilen hani şuradaki kısa kenar ve uzun kenar verilmiş ya. Burayı kullanarak alanını bulacağım ben bunun. Hemen bulalım.
2 üzeri 2 çarpı 4 üzeri 2 yapmak zorundasınız. Tamam mı? 2 üzeri 2 kaç? 4. 4 üzeri 2 kaç? 16. Tamam, 4 çarpı 16. Yani kaç oldu buradan? 64. Alanımız 64'müş. O zaman bunun da alanı 64 olmalı ama 2 burada. Ne yapacaksın sen? 2 ile mesela burası x olsun, tamam mı? Ya da soru işareti kalsın. 2 ile soru işaretini çarptığında 64 olmasını istiyor senden. Burada soru işaretini bulmak için ne yapman gerekiyor? Her tarafı 2'ye bölmen lazım. Çünkü senden 2 tane soru işaretini istemiyor. Bir tane soru işaretini istiyor. O halde bunlar sadeleşti. Bir tane soru işareti 32 oldu. Ben zaten artık 32'nin 2'nin kaçıncı kuvveti olduğunu ezbere biliyordum. Evet. Evet, doğru söyledin. 2 üzeri 5. Tamam mı? Cevabımız ne olacak? 2 üzeri 5 eşittir 32 olacak. Beni dışarıdan biri görse kendi kendime konuştuğumu düşünecek şu an. <laughs> Şimdi geldim 12. sorudayım. Diyor ki yuvarlak ve yıldız. Bunlar doğal sayıymış. Bunları böyle bir üslü ifade şekline aldığında cevabın 81 etmesini istiyormuş. O halde diyor ki kaç farklı ifade yazabilirsin? Hemen bakalım. Arkadaşlar öncelikle neyden başlayın? Üstlerinden başlayın, tamam mı? Üssü 1 olsun mesela, işte üssü 2 olsun, üssü 3 olsun, ne bileyim üssü 4 olsun falan. Tamam, böyle gideceğiz. Şimdi zaten 81 üzeri 1 kaç? 81. Bir şeyin karesi 81 eder mi? Yani bir tane sayıyı düşünün. Onu iki kere çarpacaksınız ve 81 edecek. Düşünelim. Evet. Kaçtır o? 9'dur. Çünkü 9 kere 9 81 edecek. Bir şeyin 3. kuvveti 81 ediyor mu? Düşünsen mesela 3 olsa 3 kere 3 9, 9 kere 3 27 olmadı. 4 olsa 4 kere 4 16, 16 kere 4 64, 4 de olmadı. 5 olsa 5 kere 5 25, 25 kere 5 125. Zaten geçti artık değil mi? O da olmadı. Demek ki herhangi bir şeyin küpü 81 etmiyormuş. Bakacağım şimdi 4. kuvveti ediyor mu? Sanki bakın yukarılarda bir yerlerde çözmüştük bunu. Nerede çözmüştük? Şurada. Gördünüz mü? 3'ün 4. kuvveti 81. Bunları ben nasıl ezberleyeceğim diye düşünmeyin arkadaşlar. Bunları ben ezberlemek için hiç çalışmadım mesela. Çünkü çöze çöze artık kafanızda oturuyor. Yani sayı hissi dediğimiz bir şey var. Matematik çözdükçe, matematikle vakit geçirdikçe sizin de sayı hissiniz oluşacak yavaş yavaş. O zaman bu nedir? 3'tür. 3 üssü 4 81 edecek. Şimdi bir şeyin 5. kuvveti, 6. kuvveti, 7. kuvveti falan 81 etmiyor. O halde kaç farklı ifademiz varmış? 3 farklı üslü ifademiz varmış diyoruz. O zaman geçiyoruz. Şimdi 13. sorumuzla devam ediyoruz. Diyor ki Hasan öğretmen tahtaya bazı üslü ifadeler yazarak öğrencilerinden bu ifadeleri büyükten küçüğe doğru sıralamalarını istiyor. Buna göre baştan ikinci ifade hangisi olur? O zaman biz önce sayıları bir bulalım. Her sayının 0. kuvveti 1'di. Onun karesi 10 kere 10 100. 6'nın küpü 6 kere 6 36. 36 kere 6 216. 25'in birinci kuvveti de 25. Ne diyordu bize? Büyükten küçüğe. O zaman en büyüğümüz 6 üzeri 3. Daha sonra 10 üzeri 2. Daha sonra 25 üzeri 1 ve en sonda 7 üzeri 0. Baştan ikinci kim oldu bakın? 10'un karesi oldu diyoruz. Sondan önceki sorumuzdayız. Karşılaştırmalar verilmiş. Buralara hangi işaretleri getireceğimizi soruyor bize. 5 üzeri 3. Kaç? 5 kere 5 25. 25 kere 5 125. 3 üzeri 5. 3 kere 3 9. 9 kere 3 27. 27 kere 3 81. 81 çarpı 3 de 243 olacak. Hangisi daha büyük bakın? 3 üzeri 5 daha büyük çıktı. 2 üzeri 4. 2 kere 2 4, 4 kere 2 8, 8 kere 2 16. 4'ün karesi 4 kere 4, bu da 16. Yani bu ikisi birbirine eşit çıktı. Her sayının sıfırıncı kuvveti 1, sıfırın bütün kuvvetleri 0. O halde ilk sayımız daha büyük oldu. Yani küçüktür, eşittir, büyüktürden cevabımız A şıkkı olacak. Ve sondan önceki sorumuz değilmiş arkadaşlar. Sondan iki önceki sorumuzmuş. Birazcık karıştırmış olabilirim. Şimdi bu ifadenin kaç basamaklı olduğunu soruyor. Bakıyorum. Bu ne demekti? 18 tane sıfır vardı. Neyin sonunda var bu? 576'nın sonunda 18 tane sıfır var. Şimdi buradan zaten 18 basamak gelecek. 576 da 3 basamaklı. O zaman bunları topladığımızda sayımızı 21 basamaklı olarak bulmuş olacağız. Ve sonunda son sorudayız. Şimdi bu ifadeyi vermiş 10 üzeri 9 eksi 1'i. Bizden bunun sondan kaç basamağı 9'dur onu istemiş. Ne demiştim? Diyelim ki bu yöntemi unuttunuz. O zaman şöyle yapın. 10 üzeri 2 eksi 1 olsaydı bu. 100'den 1 çıkarınca 99. Kaç tane 9 var? 2. Bu 2 nerede de var? Sayının üzerinde de var. Yani sayı kaç basamaklıysa sonunda da o kadar 9 olacaktı. O hani onu birden çıkarınca. O zaman bakıyorum 10 üzeri 9 diyor. O zaman bunun sonunda kaç tane 9 olmalı? 9 tane 9 olmalı diyoruz. Anlaştık mı? Ve videomuzun sonuna geliyoruz. Yine her zamanki gibi bir sonraki videoyu göstereyim. Bir sonraki videomuzda işlem önceliğini göreceğiz sizlerle birlikte. O zamana kadar hoşça kalın. Kanala abone olup videoyu beğenip beni mutlu etmeyi unutmayın. Görüşürüz.